Birisi benden ibadetsiz bir dindarlık bir modelini onaylamamı istiyorsa bu benimle ilgili bir konu değil ki. Böyle söylemem gerekiyor. Senin dindarlığını onaylama makamında olan kişi ben değilim zaten diyor. Seni cennete ya da cehenneme ben atmayacak mı? Öyle bir benim gücüm yok ki. Ben de kendimi cehennemden korumaya ve cennete gitmeye çalışıyorum. İkimizin de bağlı olduğumuz temel kaynak Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti. Ne yazıyorsa o. Herkese bunu anlatmak ve buna davet etmekle yükümlüyüz. Din yayılacakmış diye dinde olmayan şeyler söylemek ya da dinde olan şeyi söylemekten kaçınmak gibi bir yöntem izleyemeyiz. Biz Allah'ın dininin sahipleri değil, sadece anlatıcılarıyız. Burada yazılı olan şeyi söyledim diye kızıyorlarsa kavgaları benimle değildir. Esasen tarih boyunca peygamberleri susturmaya çalışanların problemlerini Allah Teala demişti ki o zalimler seni değil Allah'ı yalanlıyorlar demişti. Onlar Allah'la kavgalılar. Peygamberi bile böyle bir şeye yönelseydi Allah peygamberini bile cezalandırır, hem de en sert şekilde cezalandırır.